Ülkemizin yaşadığı zorlu süreç içerisinde birçok esnafın dükkanı kapatılmış ve insanların büyük bir kısmı da ekonomik sıkıntılar ile iç içe kalmak zorunda kalmıştır. Özellikle de özel sektörde çalışan aileler işten ayrılmak zorunda kaldığı için okuyan çocukları varsa onları okutmadığını ve bu durumdan bir hayli etkilendiklerini her defasında belirtmeye devam etmiştir. Pandemi sürecinin başından beri devlet birçok yenilik yapmış, kendi kamu bankalarından kredi seçenekleri ile vatandaşın bütçesini rahatlatmaya çalışmış, çeşitli ödenekler vererek maddi durumu yeterli olmayan kişilere yardımcı olmaya çalışmıştır. Ancak pandemi süreci uzamaya devam ettikçe insanların yaşadığı günler daha da kötüleşmeye başlamıştır. Devlet tarafından yapılan yardımlar nelerdir? Hal böyle olunca devlet yardım ihtiyacı olan insanlara verdiği ödeneklerin miktarını da arttırmaya başlamıştır. Özellikle de S G K kurumlarından bir tanesinde çalışıyorsanız devletin verdiği ödeneklerin büyük bir kısmından yararlanma şansı elde etmeniz de mümkün olacaktır. Sigortalı çalışan işçiler devlet tarafından verilen yardımların büyük bir kısmından yararlanma şansı bulabiliyorlar. Ancak S G K çalışanı değilseniz herhangi bir ödenekten yararlanmanız maalesef mümkün olmayacaktır. Bu duruma isyan eden kesimlerin başında ise esnaflar gelmektedir. Esnaflar hem dükkanlarının kapalı olmasından dolayı hem de S G K'lı çalışmadıklarından dolayı bu ödeneklerden yararlanamadığı için isyan etmeye devam etmektedir. Ancak bu durum için yapılacak herhangi bir şey yoktur. Çünkü devlet tarafından verilen ödenekler yalnızca sigortalı işçi olarak çalışan kişilerin yararlanabileceği yaptırımlardan oluşmaktadır. Devlet tarafından verilen yeni ödeneklerin içeriği ise engelli vatandaşları kapsamaktadır. Bu yardımlardan yararlanabilecek kişilerin yüzde kırk oranında engele sahip olması gerekmektedir. on sekiz yaşını geçtiyseniz ödeneğinizi kendiniz alabilirsiniz. Ancak daha on sekiz yaş sınırını geçmemiş bir yakınınız varsa ve bu yakınınıza bakmakla yükümlü iseniz siz de bu yardımlara başvurabilir ve devletin verdiği ödeneklerden yararlanma şansı bulabilirsiniz. Başvurularınızı yapmak için ise E-Devlet'e giriş yapmanız gerekmektedir. Son yayımlanan bilgilere göre Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verdiği engelliler için özel ödenekler yalnızca belirli bir oran engele sahip olan ve kendi bakımını yeterli düzeyde karşılayamayan kişiler için verilmektedir. Ancak iki bin yirmi bir yılına özel verilecek olan engelli ödemelerinin maaşlarının ne kadar olduğu henüz belli olmamıştır. Son söylenen bilgilere göre emekli maaşlarının beş yüz otuz yedi lira ile altı yüz elli yedi T L arasında verileceği bildirilmiştir. Ancak bu ücretlerden yararlanmanız için en az yüzde kırk, en fazla ise yüzde altmış dokuz oranında bir engele sahip olmanız gerekmektedir. Eğer yüzde yetmiş oranından da daha fazla bir engele sahipseniz alacağınız ödemenin miktarı ise sekiz yüz elli dört T L olarak biliniyordu. Ancak şimdilerde yapılan çalışmalara göre yüzde yetmiş oranından daha fazla engele sahip olan vatandaşlara verilecek ödeneğin bin yirmi dört T L olduğu belirlenmiştir. Engelli aylıkları ne zaman yatacak?
Sorusu da engelli ailelere ve herhangi bir engele sahip olan vatandaşlar tarafından sıklıkla sorulmaya devam etmektedir. Eğer e-Devlet başvurunuzu yaptıysanız ve başvurunuz devlet tarafından onaylandıysa Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızın son hanesine bakarak engelli maaşlarını ne zaman çekebileceğiniz öğrenmeniz mümkün olacaktır. Vatandaşlara verilen yardımlar engelli ailelerin memnuniyetini kazanmıştır. Sizin de böyle bir durumunuz varsa e-Devlet üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebilir ve başvurunuzun kabul edip edilmediğini de buradan takip etme şansı elde edebilirsiniz.